Merhaba değerli Sakarya Ticaret Borsası dergisi okuyucuları. Yeni bir sayımızda yine birlikteyiz. Bugün Sakarya Mısır Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'ndeyiz. Sayın Bülent Cengiz'le birlikteyiz, Müdür Bey'le. Efendim merhaba.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce Bülent Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. İsmim Bülent Cengiz.
Evet.
1975 Malatya doğumluyum. İş hayatıma, daha doğrusu devlet memurluğuna ziraat teknisyeni olarak 1993'te başladım.
Tamam.
Daha sonraki yıllarda üniversiteyi okuyarak, aynı zamanda çalışarak, üniversiteyi bitirdikten sonra 2001 yılından beri Sakarya'da ve enstitümüzde çalışmaktayım mühendis olarak. 2021 yılının başından beri de enstitümüzde önceki değerli müdürümüz Yavuz Ağa'nın emekliye ayrılmasından sonra enstitü müdürlüğü görevini yürütmekteyim.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Sakarya'da yaşıyoruz tabii. Ailece de Sakarya'dayız.
Evet, eşim burada Sulu Üniversitesi'nde öğretim üyesi.
Çok güzel.
Ailecek artık Sakaryalıyız yani memleket olarak.
Sakarya'dayız. Malatya'yı biraz bıraktık. Nerede doyuyorsak orası derler ya, onun gibi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Müdürüm, şimdi daha önce Yavuz Bey'le de burada röportaj yapmıştık. Farklı röportajlar da yapıldı ama siz bize burada neler yapıldığını anlatır mısınız?
Tabii. İsterseniz öncelikle enstitümüzün kısa bir özgeçmişini de anlatmaya çalışayım.
Çok iyi olur, çok iyi olur.
Enstitümüz Atatürk'ün direktifleriyle 1926 yılında Almanlarla işbirliği şeklinde kurulmuş olup o zamanki ismiyle Patates ve Mısır Islah Şefliği adı altında kurulmuş bir kurum. Yani Sakarya'nın en eski kurumlarından bir tanesi.
İlklerinden, Türkiye'deki ilklerinden tabii ki.
Tabii Türkiye'deki ilklerinden, yani 1926 yılında kurulmuş ve bu zaman zarfında çeşitli nedenlerle günümüze kadar değişik isimlerle değiştirilmiş ve en sonunda 2015 yılından beri Sakarya Mısır Araştırma Enstitüsü Müdürü olarak görevine devam etmektedir.
Çok güzel. Neler yapıyoruz burada müdürüm? Onu da değinelim.
Tabii burada öncelikle şunu söyleyelim. Biz asıl ismimizden de anlaşılacağı gibi asıl konumuz Mısır.
Hı hı.
Mısır'da Türkiye'deki tüm kamu çalışmalarında koordinatör enstitüyüz. Yani Mısır'la ilgili yapılan tüm kamu çalışmalarında enstitümüz o konuda yönlendirici ve bizzat içerisinde yer alan bir kurum.
Çok güzel.
Bunun yanında buğday konusunda bölgesel anlamda çalışmaktayız. Fakat son yıllarda geliştirdiğimiz çeşitlerle artık bölgenin dışına çıkmaya başladık. Yani değişik bölgelerde de çeşitlerimiz, ürettiğimiz çeşitler iyi sonuçlar verdiğinden dolayı yayılmaya başladı.
Peki bu çeşitler neler müdürüm?
Tabii onlar da birazdan bahsedeyim. Bir de onun dışında bir konumuz sebzecilik konusu.
Hı hı.
Bal kabağı. Türkiye'deki tek tescilli bal kabağı enstitümüze ait iki tane bal kabağı çeşitimiz var.
Çok güzel.
Yani daha doğrusu bal kabağı derken halkımız öyle biliyor aslında ama asıl bunun kökeni kestane kabağı.
Esas ismi o yani.
Esas ismi bu. Fakat tabii bildiğiniz bu tatlı falan yapılan kabaktan bahsediyoruz.
Anladım.
Arıcan 97 ve son 2018 yılında geliştirdiğimiz ve tescil ettirdiğimiz Ballı Kız isimli çeşitimiz şu anda Türkiye'de birçok yerde ekilmekte ve Türkiye'deki tek tescilli kabak çeşitleridir bunlar. Kurumumuz tarafından geliştirildi.
Bildiğimiz kadarıyla Geyve Belediyesi de bu konuyla ilgili bir çalışma yaptı. Geyva ayvayı yaptı.
Evet.
Bundan sonra kabağı da bildiğiniz kadarıyla tescilliyorlar.
Evet.
Yani şöyle bölgesel işaretler var biliyorsunuz.
İşaretleme, evet.
Onu da yapıyorlar.
Bölgesel işaretleme.
Acaba sizin ürünlerinizi kullanıyorlar yoksa kendi farklı ürünlerini mi?
Yöresel, yerel ürünler olarak da yapmaktalar.
Aynen. Hı hı.
Bunun dışında bir de yemekli tane baklagiller dediğimiz kuru fasulye ve barbunya çeşitleri geliştirdik. Şu anda tescil ettiğimiz iki tane çeşidimiz var enstitümüz adına.
Hı hı.
Bu ürün grupları içerisinde şu ana kadar şöyle çok rahat söyleyebileceğimiz Mısır'da, mısır çeşidinde Türkiye genelinde 29 adet mısır çeşidi geliştirdik şu ana kadar.
Çok güzel.
49 adet, pardon 47 adet buğday çeşidi, 2 adet kestane kabağı, 2 adet de baklagil çeşidi, yani kuru fasulye ve
Öz çalışmalarınız bunlar. Dışarıdan hiçbir destek falan şu katkı proje.
katiyen proje ve kendi melezlemelerimizle geliştirdiğimiz çeşitler.
Bitki çalışmalarıyla.
Ve biz bunları ne yapıyoruz? Özellikle yabancı hegemonyasını kırmak adına biz bu ürettiğimiz çeşitleri, tescil ettiğimiz çeşitleri özel sektör ve yerli özel sektör firmalarımız geliyorlar.
Hı hı.
Onlarla yıllık veya çok yıllık sözleşmeler imzalıyoruz.
Hı hı.
Bu çeşitleri onlara veriyoruz. Onlar bunları üretip tohumunu elde edip çiftçiye onlar ulaştırıyorlar.
Anladım.
Böylece yerli çeşitlerin yayılmasında büyük bir katkımız oluyor.
Evet. Peki şu ana kadar elde ettiğimiz Türkiye çapında bildiğimiz kadarıyla başarılarınız var. Bunlara da biraz değinmek ister misiniz?
Teşekkür ederiz. Tabii başarılarımız şöyle. Mesela Mısır'da şunu çok rahat söyleyebilirim. Türkiye'de ilk defa inducer hat geliştirdik.
O ne demek?
Şimdi bunu belki biraz açmamız gerekir.
Hı hı.
Şimdi özellikle mesela Mısır'dan örnek verecek olursak, Mısır'da yeni bir çeşit geliştirmeniz yaklaşık olarak 10-12 yıl sürmektedir. Yeni bir çeşidi geliştirmeniz. Birçok bitkide bu ve buna benzer süreler vardır. Biz yurt dışında kullanılan, ülkemizde de son yıllarda yavaş yavaş kullanmaya başlayan bir yöntem ve bir hat geliştirdik. Bu yöntemle bu hattı bir araya getirdiğiniz zaman yeni çeşit geliştirme süreniz 2 yıla kadar düşebiliyor. 2-3 yıla kadar düşebiliyor.
10-12 seneden 2 yıla.
Aynen öyle.
Çok güzel bir şey.
Tabii burada özel bir hat kullanmanız gerekiyor ve bu hattı Türkiye'de ilk olarak Mısır'da biz geliştirdik. Ve şu anda Daha bu 2021 yılında tescil oldu. Özel sektörlerin satış bizden istemekteler. Şöyle de bir örnek vereyim. O kadar değerli bir ürün ki bu.
Hı hı.
İki tane yurt içi, bir tane yurt dışından firma bizden istiyor. Yani bir adet mısır tohumunun fiyatı yaklaşık 1000 TL civarında düşünün. Bir adet.
Bir adeti.
Fakat biz bu çalışmaları 5-6 yıl önce, 4-5 yıl öncesinde yurt dışından para ödeyerek aldığımız bu atları geliştirdik. Şimdi artık biz satar duruma geldik.
Çok güzel. Üreterek.
Üreterek.
Evet.
Onun dışında Vaksi mısır dediğimiz bir mısır çeşidi var. O konu üzerinde çalışmakta ve şu anda Türkiye'de bir tek onun analizini biz yapmaktayız.
Çok güzel.
Bazı özel firmalar yavaş yavaş başladılar bu çalışmalara ülkemizde de. Hatta analizlerini de bize yaptırmaya geliyor. Çünkü başka yaptıracakları yer yok, bulamamışlar.
Onun için özel bir laboratuvar kurulması lazım, yatırımlar lazım.
Tabii, tabii.
Bu hizmeti siz vermiş oluyorsunuz dolayısıyla.
Tabii biz vermiş oluyoruz. Bunun dışında bak bu da çok önemli bir konudur. Türkiye'de makarnalık buğday çeşidi bayağı yani var, geliştirilen çeşit. Fakat kırmızı renkli makarnalık buğday Türkiye'de ilk biz geliştirdik şu anda. O da bu 2021 yılında geliştirdiğimiz bir çeşit.
Yani biz pandemi mandemi demeden çalışmaya devam ediyoruz diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Hatta pandemi döneminde, çünkü tarım ve gıda gerçekten pandemiden sonraki dönemde en öne çıkan konular.
Daha önemli, daha çok daha önemli oldu.
Daha da önemli olacak zaten. Bir de biliyorsunuz bitki yetiştirirken, araştırma yaparken beklemiyor. Gerek iklimsel faktörler, gerek bitkinin büyüme periyodu içerisinde.
Evet.
Biz o dönemde de yoğun şekilde çalışmak zorunda kaldık. İyi ki de çalışmışız. Semerelerini gördükçe de insan manevi olarak çok mutlu oluyor.
Tabii ki yani bir çalışmanın ürünlerini gördüğünüz zaman insan mutlu oluyor yani dolayısıyla.
Ayrıca mesela son yıllarda geliştirdiğimiz bazı çeşitlerden çok güzel haberler gelmekte. Örnek vereyim, Halis çeşidimiz var. Buğday çeşidi geliştirmiştik. Yine dediğim gibi özel bir firmaya, yani yerli ve özel bir firmaya vermiştik. Firmanın aldığımız haberlerde Sivas'tan, Konya'dan vesaire birçok ilden sonuçları öğreniyoruz. Türkiye buğday ortalama verimi 300-350 kilogram civarında.
Tamam.
Bu buğday çeşidimiz mesela sulu şartlarda bir tonun üzerinde verim vermeye başladı ve bu yıl tabii 3 misli.
3 misli.
Bu da tabii sevindirici bir haber oluyor. Değişik yerlerden fotoğraflar geliyor, üretim sonuçları geliyor. Bu da bize haklı bir gurur sağlıyor.
Tabii bu ürünlerden Sakarya'da yararlanabiliyor tabii. Genel Türkiye çapında.
Tabii ki, tabii Türkiye için asıl şeyimiz öncelik Sakarya ve bölgemiz, sonra Türkiye, ülkemiz yani sonuçta.
Evet. Hı hı. Özel sektörlerle çalışmanız nasıl oluyor mesela?
Özel sektörlerde şöyle oluyor, birkaç şekilde oluyor. Mesela biraz önce örnek verdiğim gibi her geliştirdiğimiz bir ürünü Özel sektör tabii takip ediyorlar. Biz de belli aralıklarla özel sektöre bunları demonstrasyon dediğimiz, yani deneme amaçlı 3'er 5'er kilogram gönderiyoruz değişik tohumlardan ürün grubuna göre. Özel sektör bunu ister kendi alanlarında deniyor, ister bizim il müdürlükleri aracılığımızla yaptığımız demonstrasyon çalışmalarını yerine gelip görüyorlar. Tarla günleri dediğimiz.
Onlar adına yapıyorsunuz.
Onu aslında kendi çeşitlerimizi reklam amacıyla yapmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Yani çiftçimiz görsün, üretici görsün, yani yerli çeşitlerimizin olduğunu da bilsin anlamında. Çünkü reklam yönümüz biraz maalesef kamu kurumlarında biraz daha zayıf kalmakta.
Evet, evet.
O yüzden de Türkiye'de mesela bu yıl 2020'nin şu dönemine kadar 10-15 tane Tarım İl Müdürlüğü, bir ilimiz diyelim bunu. Tarım İl Müdürlüğü'yle bu tarz ortak demonstrasyon çalışmaları, 20'den fazla firmaya tohum gönderdik. Onlar ektiler. Tabi bunlar takip ediyorlar. Sonra gelip bizimle A çeşidi, B çeşidi, hangi çeşidi beğendilerse onunla ilgili bir anlaşma imzalıyoruz. Yıllık veya çok yıllık.
Anladım.
Ve sonra da biz bu çeşitleri firmaya devrediyoruz. Firma bunları üretiyor. Büyük alanlarda. Takdir edersiniz ki 47 buğday çeşidi, 29 mısır çeşidi, biz öyle bir alan yok Türkiye'de.
Aynen.
O yüzden özel sektörümüze veriyoruz. Onlar da üretip çiftçiye tohum olarak iletiyorlar.
Sade bu bölgede derken biz bildiğimiz kadarıyla şurada bir çalışma alanınız var terminalin o tarafta. Tarım arasında.
Şöyle, tabii son yıllarda biraz arazilerimizde azalma var ama toplamda şu anda Kirazca dediğimiz bölümde ve bu da toplamda 500 dönüm bir arazimiz, 500 dekar bir arazimiz var.
Hı hı. Ha, o taraflarda. Bu çalışmalar için ama yeterli kalmaz tabii.
Yani çok sıkıntı çekiyoruz. Sadece bizi birazcık şey yapan, rahatlatan bu Pamukova'da askeri havaalanı vardı Eskişehir'de.
Evet.
Milli Savunma Bakanlığı yapılan bir protokolle sadece orayı kullanıyoruz.
Hı. Tarım amaçlı kullanıyoruz.
Tarım amaçlı kullanıyoruz. Yani bize ait bir yer değil aslında. O protokol sayesinde yani orası da olduğu için biraz şu anda zar zor götürmeye çalışıyoruz.
Biraz rahatlamış oluyoruz yani.
Çünkü büyük alanlarda bazı bitkilerde mesela şöyle söyleyeyim. Mısır'da izolasyon mesafesi gerekiyor. Yani yanında, yöresinde, yakında başka bir yerde bir mısır olmaması gerekiyor ki bizim yaptığımız ıslah çalışmalarında başka yerden toz alıp farklı bir çeşit olmasın diye.
Evet.
Ha, bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle yanlış bilinen bir şey de söyleyeyim. Genetiğiyle oynanan hiçbir ürün ülkemizde öyle mi?
Ben oraya gelecektim zaten birazdan, evet.
<laughs>
Hibrit çalışmalarında insanların tedirgin olduğu konular var mesela.
Evet.
Onu diyecektim. Siz devam edin o zaman.
O zaman şöyle söyleyeyim. Şu anda biraz önce saydığım çeşitlerin hiçbir tanesinde hiçbir şekilde genetiğiyle oynanmış herhangi bir şey yok. Çünkü zaten ülkemizde bu yasak.
Evet.
Yasak olmasının dışında zaten bizler de klasik ıslah metotlarıyla bunları yapıyoruz.
Anladım.
Biz sadece klasik ıslah metotlarını Kısaltmaya çalışıyoruz. Bunu da tekniklerle yapılan, evet, sürelerini.
Sürelerini, evet.
Böylece biraz daha, çünkü biliyorsunuz dünya nüfusu artıyor, araziler azalıyor vesaire. Tabii asıl amaç burada nedir? Birim alandan daha yüksek verimli, kaliteli, sağlıklı bitkiler elde etmek.
Aynen.
Onun için de devamlı bir yarış içerisindeyiz. Her yıl bu saydığımız buğday olsun, mısır olsun, diğer tabak ve ürünler olsun.
Ürünler olsun.
Bunlardan bir iki tane çeşit bir şekilde, çünkü devamlı gelen bir şey, geçmişte gelen bir kurum olduğumuz için her yıl şükürler olsun birkaç çeşit tescil ettirebiliyoruz ve ülke tarımına kazandırdığımızı düşünüyoruz.
Evet. Evet, Büyükşehir Belediye Başkanımız da biliyorsunuz tarımdan gelme bir kişi.
Tabii ki, evet.
Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bu konuda çalışmaları var. Onlarla da işbirliği yapıyor musunuz şu anda?
Tabii biz şöyle gerek üniversitelerle görüşmelere başladık. Gerek belediyemizde olsun, gerek Arifiye'de olsun, gerek Arifiye Kaymakamlığımız olsun. Her kurumla her şekilde çalışmaya elimizden gelene kadar gayret ediyoruz. Zaten onlar da bu şekilde yaklaşımda bulunuyorlar. Dediğim gibi biraz önce de söylediğim gibi özellikle bu pandemi döneminde, yani bu virüs şeyinde tarımın önemi biraz daha insanlar tarafından evet çok daha net görüldü.
Çok daha önemli oldu. Evet.
Bu yıl mesela ata tohumu dediğimiz atalarımızdan, dedelerimizden kalma tohumlarımız mesela. Onlar yurt genelinde toplandı Tarım Bakanlığımız sayesinde. Bunlar enstitülere getirildi. Burada biz tohumlarını ektik. İnşallah önümüzdeki yıllarda kafamızda o tarz projeler var. Gerek Büyükşehir Belediyesi olsun, gerek Arifiye Belediyesi olsun, gerek diğer kurumlar olsun. Bunları vatandaşımıza ücretsiz vermeye çalışacağız. Yani ata tohumlarımızı üretip, çoğaltıp isteyen olursa tabii fide şeklinde vermeyi de düşünüyoruz.
Peki ata tohumlarında da bir iyileştirme yapıyor musunuz ya da hibrit bir çalışmalarınız oluyor mu yoksa direkt?
Şöyle, ata tohumlarının özelliğinden dolayı hani zaten ata tohumu olduğu için özelliğini bozmamak bence en güzeli.
Hı hı.
Zaten ıslah yöntemleriyle biz şimdiye kadar geliştirdiğimiz çeşitler verim olarak daha yüksek.
Anladım.
Fakat onları da kaybetmemek gerekiyor diye düşünüyoruz. Zaten ülkemizde gen bankaları var.
Evet.
Belki insanlarımız bunu çok fazla bilmiyor olabilir.
Hı hı.
Bir geliştirilen çeşitler olsun, bu ata tohumları vesaire, tohumların çoğu zaten bu gen bankalarında muhafaza edilmekte.
Anladım.
Tabii burada iklim değişiklikleri oluyor. Soğuk, sıcak, yağışlı vesaire. Tabii bunlarla ilgili çalışmalar da yapıyoruz ileriye dönük. Yani çünkü gelecekte iklimin tam olarak nasıl olacağını bilemiyoruz.
Doğru.
O iklim şartlarına uygun, sıcaklığa dayanıklı, strese dayanıklı bitkiler geliştirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bunların hiçbirinde yine söyleyeyim üstüne basa basa herhangi bir genetik vesaire oynama yok.
Oynama yok yani. Evet.
Tamamen doğal metotlar, seleksiyon dediğimiz seçme yöntemleriyle, melezlemelerle Bu şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Peki çiftçilerimiz buradan gelip kendileri bu tür çalışmalarda yer alabiliyorlar mı? Ya da istiyorlar mı sizden böyle bir şeyler?
Şöyle, o konuda da çiftçilerimize biz zaten her zaman açığız. Gerek enstitümüzü ziyaret ederek, gerekse sosyal medya üzerinden, gerek maillerle, gerek telefon açarak direkt veya bizzat buraya gelerek öncelikle bizden teknik destek alabiliyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Ve meraklı çiftçilerimiz ve konuya hakim olan çiftçilerimiz daha çok zaten bu konuda talepler oluyor. Elimizde tohum olduğu zaman zaten yardımcı oluyoruz. Fakat biraz önce de anlattığım gibi tohumların üretiminden sonra, tescilden sonraki aşamalarda firmalara verdikten sonra o çiftçi arkadaşımızı firmayla iletişim haline getirip ondan yararlanmasını sağlıyoruz. Zaten kendi demonstrasyon çalışmalarımız olsun, fuarlar olsun, buralarda çeşitlerimizin ekiminden hasadına kadar her türlü şeyini görebiliyor çiftçilerimiz.
Fuarlara da katılıyoruz bu arada.
Tabii katılıyoruz. Mesela yaklaşık 1,5-2 ay önce Tekirdağ tarafında bir fuar vardı.
Hı hı.
Orada güzel bir çalışma vardı. Buğdaylar daha önceki dönemlerde ekilmişti. Her firma ve kuruluşun buğdayları zaten başak olarak yer aldı.
Yer aldı fuarda. Evet.
Ve bizim buğdaylarımıza inanır mısınız? Bütün <clears throat> gelen ziyaretçilerin belki %70, %80'i ilgilendi.
Dikkatini çekti tabii.
Dikkatini çekti. Çünkü çiftçinin en güzel göreceği yer o tarz canlı ortamlardır.
Tabii.
Ondan dolayı da talepler bayağı artmaya başladı.
Karşılayabiliyor muyuz talepleri bu arada?
Elimizden geldiği kadar karşılamaya çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi sınırlı bir alan var. Çeşit çok. Dolayısıyla o yüzden firmaların bu konuda mümkün olduğu kadar firmalara verip onlar aracılığıyla götürmeye çalışıyoruz işlemlerimizi.
Peki şu anda üzerinde çalıştığınız bir proje var mı? Onu da değinebilir misiniz?
<clears throat> Şu anda zaten yıllardır, tabii onlar da söyleyeyim.
Size göre önemli olan mesela.
Toplamda zaten şu anda 2021 yılı itibariyle 22 tane civarında projemiz var yürüyen.
Hı hı.
Tabii bunlardan TÜBİTAK bazlı yeni teknik projeler, üniversitelerle işbirliği yaptığımız şekilde bir tane verdik. Sonuçlarını bekliyoruz. Artık biraz da teknolojide kullanarak drone'la yukarıdan bir TÜBİTAK projemiz de o şekilde bitkinin gerek hastalık gerekse diğer verim kriterlerinin yönünde drone ile incelenmesi, yerden kendimiz inceleyerek öyle bir çalışma da proje olarak verdik. Onun dışında ülkesel mısır ıslah araştırmaları adı altında zaten enstitümüzün koordinatörlüğünü yürüyen birçok proje var. Bu projeler diğer Türkiye'deki 44 tane araştırma enstitüsü var. Bunlardan mısır çalışanlarla beraber o projeleri ortak yürütüyoruz.
Hı hı.
Buğdayla ilgili çalışan enstitülerle aynı şekilde yürütüyoruz. Üniversitelerle yürütüyoruz. Özel sektörle yürütüyoruz.
2007'ye 1 kapsamında birçok özel yerli tohumculuk firmasıyla ortak çalışmalar yürütüyoruz. Buradaki asıl amaç mümkün olduğu kadar yerli özel sektörümüzü ayakta tutabilmek için onlara gerek teknikler, gerek elimizdeki materyal paylaşımları destek vermeye çalışıyoruz.
Onlara da destek vermek amaçlı tabii.
Çünkü görevlerimizden aslında bir tanesi de bu.
Evet.
Gerek yayın, gerek çeşitlerin geliştirilmesi ve çiftçiye en son nihai ürün olarak ulaştırılması.
Çok güzel. Peki bu arada ticaret borsasıyla da tabii çalışıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Evet, evet.
Nasıl değerlendirirsiniz ticaret borsamızı?
Ticaret borsası gerçekten yani Sakarya için bence olmazsa olmaz bir yapı.
Evet.
Öyle söyleyelim. Çünkü gerek çalışmaları, gerek konuların dağılımı, gerekse yaklaşımımız gerçekten çok güzel. Ben kendim mesela da 20 yıldır Sakarya'da yaşayan bir insanım. Aynı zamanda oranın da kendine ait bir laboratuvar bölümü olduğunu biliyorum.
Var.
Orada da arkadaşlarla daha önceki dönemlerde laboratuvar konusunda çalışmalar, ortak çalışmalar da yaptık. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim.
Çok güzel.
Yani hem oranın laboratuvarı hem bizim laboratuvar aynı ürünü test ederek kendi yöntemimizin doğruluğunu test ediyoruz.
Test etmiş oluyorsunuz. Hı hı.
Bu da önemli bir kriter bence. Çünkü burada biz özel sektöre de hizmet veriyoruz.
Evet.
Tohumculuk kuruluşları ellerindeki tohumları tescil ettirmeden önce çeşitleri bir analiz yaptırmak zorundalar. Onu da güvendikleri kuruluşlara yaptırmak zorundalar. Bize de geliyor, yaptırıyorlar. Biz de o sonuçlardan emin olmamız lazım. Yani ben bir mısırdaki yağ oranı şudur diyorsam, diyebiliyorsam laboratuvar olarak onun arkasında durabilmeliyim.
Tabii.
Bunu da en güzel ne yapıyoruz? Gerek sizinle, ticaret borsasıyla bazı ortak çalışmalarla sağlamlaşıyoruz.
Ticaret borsası.
Gerek ülkesel bazı çalışmalara katılarak yapıyoruz. Yani o yüzden bu kurumların hep birlikte işbirliği içerisinde çalışması ülkemiz adına gerçekten güzel bir olay. Sakarya adına zaten hiç söylemeye gerek yok yani.
Evet. Peki müdürüm, çiftçilere tavsiyeleriniz nelerdir? Bu sizden aldıkları ürünler olsun veya kendi ürünleriyle ilgili olsun. Ürünlerini arttırabilmeleri için ya da işte farklı boyutlarda yetiştirebilmeleri için neler tavsiye edersiniz? Buna değinelim kısaca.
Şöyle söyleyeyim, ben çiftçilerimiz öncelikle yani işlerinin gerçekten zor olduğunu,
Evet.
çünkü çiftçilik gerçekten kutsal bir meslek. Çünkü insanları doyurmak, yani özü bu aslında baktığınız zaman. Çiftçimiz mümkün olduğu kadar araştırmacı olsun. Çünkü gerek iklim şartları değişmekte, gerek sosyal durumlar değişmekte. Yani her yönde bir değişim içerisindeyiz. Böyle olunca da elde ettiği ürünün arkasında durabilmeli ve onun en azından ne kadar ürün alabileceğini önceden kestirebilmesi gerekiyor. Tabii bu çok zor bir şart. Çünkü iklim değişiyor, çeşitli nedenler bu işler değişebiliyor. O yüzden de çiftçimiz mutlaka mutlaka tarım il müdürlükleri olabilir, bizler olabilir, diğer kurumlar olabilir, tarımla ilgili çalışan, gelip danışsınlar, gelip yerinde görsünler. Gerekse Tarlalarına bizi davet edebilirler. Mümkün olduğu kadar çalışmalarımız dışındaki zamanlarda gideriz, bakarız. Mesai saatleri dışına gider bakarız. Yani tavsiyelerde bulunabiliriz.
Hı hı.
Ve çeşitlerini mümkün olduğu kadar kendileri pazarlayabilecekleri çeşitler üzerinden gitmeleri gerekiyor.
Anladım.
Yani çiftçinin elinden alınan ürün tabiri caizse 3 liradan gidiyorken tüketiciye, son tüketiciye gelirken bu 5 lira 10 lira oluyor.
Daha fazla da oldu oluyor tabii.
Daha fazla kazanmalar açısından belki kooperatifleşebilirler. Ama bunlardan hepsinden önce dediğim gibi bilgi ve bilim üzerinden yararlanmaları ve biz onlara her konuda yardımcı olacağımızı zaten söylüyoruz.
Hareket etmeleri lazım. Peki bununla ilgili işte bazı bölgelerde veya işte köylerde mi? Köylerde olabilir. Mesela bilgilenme toplantıları düzenlenebilir diye düşünüyorum ama
Tabii işte bu pandemi döneminde maalesef biliyorsunuz biraz yapılması zorlaştı.
yapılmıyor. Evet. Hı hı.
Fakat artık Zoom üzerinden de toplantılar yapılabiliyor.
Ha, evet.
Biz bu pandemi döneminden önceki dönemlerde zaten bizim gibi Türkiye'deki diğer araştırma enstitüleri de olsun, tarım müdürlükleri olsun, biraz önce anlattığım o demonstrasyon çalışmalarını aslında biz tarla günleri şeklinde yapıyoruz.
He, çok güzel.
Böyle yaptığımız zaman da çiftçi gelip tarlada görüyor birçok çeşidi. İlgilendiği ürünün verimini, görünüşünü vesaire zaten orada anlatıyoruz da zaten.
Bilgisini alabiliyor. Evet.
Zaten teknik eleman uzman arkadaşlarımız da ürünün başında oluyorlar. İşte buğdaysa buğday, mısırsa mısır, diğer bitkilerse diğer bitkiler.
Hı hı.
Orada çiftçimizin kafasına takılan her türlü sorunu çok rahat şekilde soruyorlar. Arkadaşlarımız anlatıyorlar. Karşılaşabilecekleri hastalık olsun vesaire. Mesela şu anda aklıma gelen bir şey daha söyleyeyim çiftçilerimize tavsiyemiz.
Hı hı.
Lütfen toprak analizi yaptıralım. Yani Sakarya çiftçisi de dahil Türkiye genelinde bu biraz zayıf bir olay. Ben bunu birçok bitkide bildiğim için, tecrübemden dolayı söylüyorum. Toprağının azotunu, fosforunu, potasyumunu bilmiyor çiftçimiz.
Verimini bilmiyor yani. Ne daha çok.
Toprağın evet yapısını tam bilmediği için klasik metotla 3-15 gübre ismi vermiyorum ama klasik metotla normal gübresini atıyor. Aslında belki de attığı gübrenin bir cinsi toprağında zaten yeterince yüksekse üstüne fazladan gübre atmış oluyor. Bunları ürüne de tabii çok fazla bir yarar olmuyor ve toprağı şey yapıyoruz, mahvediyoruz bu şekilde olunca.
Ayrıca ürüne de zarar veriyor tabii ki.
Çiftçimiz çok zaten pahalı bir olay da değil. Tarım müdürlükleri olsun, özel kuruluşlar olsun cüzi miktarlarda bir şeyle yapıyorlar analizlerini. O analizlere göre de zaten uzman arkadaşlar gübreleme programını da hazır kendilerine veriyorlar. Çiftçimiz öncelikle bunu yapsın. Kendi toprağını bir bilsin, içindeki maddeleri bilsin. Çünkü organik madde Türkiye'de maalesef çok zayıf. Topraklarımızda organik madde %1, 1,5 civarında ama olması gereken %4, %3,5, 4'ten yukarı olması gerekiyor.
İşte bütün bunlar bir araya geldiği zaman verim de düşüyor, hastalık da artıyor, topraklarımız da fakirleşiyor. O yüzden bilinçli tarım yapmalarını tavsiye ediyorum.
Eskiden nadasa falan bırakırlardı. Gene oluyor mu acaba öyle?
Pek fazla nadasa bırakılmıyor. Onun yerine alternatif bitkilerle çalışıyor. Yani bir yıl atıyorum buğday ekiyorsa ikinci yıl başka bitki ekiyor. Çünkü topraktan hep aynı maddelere alınmasını önlemek açısından
Anladım.
böyle bir yöntem olması iyi. Ama dediğim gibi en güzeli, yine söylüyorum, analizlerini yaptırsınlar çiftçilerimiz.
Evet, çok güzel bir sohbet oldu. Eklemek istedikleriniz varsa en son kapatabiliriz.
Tabii, öncelikle yine sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum.
Zaman ayırdınız her şeyden önce.
Teşekkür ediyorum. Buradan gerek Sakarya halkına gerek ülkemize bu Covid-19 belası mı diyelim maalesef.
Evet.
Lütfen dikkatli olalım. Maske, mesafe kurallarına uyalım. Çünkü başkasının şeyine girmeyelim yani.
Evet.
Mümkün olduğu kadar dikkatli olalım. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Biz bile burada mesafeli olarak farkındaysanız oturduk.
Mesafeli oturak, evet.
Evet.
Maskelerimizi zaten yan taraflarımıza hemen takacağız zaten.
Evet. Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılı çalışmanın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi çekimlere gidebiliriz.
Ondan sonra açayım. Şimdi burada parsellerden topladığımız başakları tek tek harman ediyoruz. Tek başak harman makinesinde.
Olur.
Mısır bitkisinde melezleme çalışmaları. Tepeyi yani bu püskülü, koçan püskülünü ve tepe püskülünü kapatıyoruz. İzolasyon için. Dışarıdan yabancı döllendiği için mısır. Bunları kapatarak yabancı döllenmesini engelliyoruz. Biz kendimiz manuel olarak müdahil olmuş oluyoruz döllenmeye. Tepe püskülünden poleni şu şekilde alarak tekrar buna kapalı bir şekilde, dikkatli bir şekilde dışarıdan polen bulaşmasın diye kapatıyoruz ve kendimiz kendi kendine döllemiş oluyoruz. Buna biz kendileme işlemi diyoruz ıslahta.
Anladım.